Merhaba değerli dostlar. Uluslararası Bilişim Olimpiyatları tarzındaki soru çözümümüzün ikinci serisindeyiz. C++ kursumuzda for döngüsüne geçtiğimize göre döngüleri ilgilendiren bir soruyu artık çözmeye hazırız. Dediğim gibi derslerimiz ilerledikçe daha ileri konulara, daha farklı soru tiplerine çözmeye başlayacağız. Ayrıca bir şey daha söylemek istiyorum arkadaşlar. Bu soruyu çözerken hiçbir kursta bulamayacağınız iki önemli hususa değineceğim. Bunlardan bilmiyorum çoğunuzun bilgisi yoktur diye düşünüyorum. O yüzden bu videoyu mutlaka sonuna kadar izleyin. Sorumuz Vanya ve Çit. Sınırımız 1 saniyeymiş. Vanya ve arkadaşları H yüksekliğindeki çit boyunca yürüyorlar ve gardiyanın onları fark etmesini istemiyorlar. Bunu başarmak için her bir arkadaşının boyunun çit yüksekliğini geçmemesi gerekiyor. Eğer birinin boyu H'tan büyükse eğilebilir ve gardiyan tarafından fark edilmeyecektir. İ'ninci kişinin boyu AI'ye eşittir. Boyları AI'ye eşitlemiş arkadaşlar. AI gördüğümüz yerler boy, bilginiz olsun. Her zamanki gibi yürüyen kişinin genişliği 1, yani eğilmeden çitin yüksekliğini geçmeyen kişinin genişliğini 1 kabul etmiş. Eğilmiş kişinin ise 2 olduğunu varsayalım. Arkadaşlar yürürken birbirleriyle konuşmak istedikleri için tek sıra halinde yürümek istiyorlar. Arkadaşların sıra halinde yürüyebilmeleri ve güvenlik görevlisinin gözetiminde olmamaları için yolun minimum genişliği nedir? Burada maksimum ve minimum alabilecekleri değerleri belirtmiş arkadaşlar. Girişin ilk satırı iki tam sayı n ve h. N 1'den büyük veya eşit, 1000'den küçük veya eşitmiş. Ayrıca bu n arkadaş sayısıymış arkadaşlar. H da yani çitin yüksekliği de 1'e eşit veya 1'den büyük, 1000'e eşit veya 1000'den küçükmüş. Bu arkadaşların boyları da 1'e eşit veya 1'den büyük, 2 çit yüksekliğinden küçük veya eşitmiş. Tamam. İsterseniz gelin bir mantığını bir görsel olarak çizelim, anlamaya çalışalım. Ondan sonra da programımızı yazalım. Bu videonun çok uzamasını istemiyorum. Çünkü daha zor sorularda daha uzun vakitler harcayacağız. Şimdi bunları çit kabul edelim arkadaşlar. Böyle bir çitimiz var, tamam mı? Çitler bu şekilde geliyor. Burada bir tane gardiyanımız var. Burada da Vanya ve arkadaşları yürüyor. Burada da Vanya ve arkadaşları yürüyor. Şimdi diyor ki bu çitin yüksekliği var ya, bunu geçen varsa diyor, bunu geçmiyorsa bunların boyu, Vanya ve arkadaşların boyunu, bunları diyor 1 kabul ediyoruz diyor. Eğer çitin boyunu geçen biri varsa bunu da biz eğilmiş olarak kabul ediyoruz ve iki genişlikte, iki şerit genişliğinde diyelim daha doğrusu. Şerit dersek daha kolay anlaşılır. İki şerit genişlikte yer kapladığını söylüyor. Şunları böyle şerit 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 çizersek arkadaşlar, bunlar yan yana yürümek istedikleri için diyor bize diyor kaç şeritlik, yani kaç şeritlik genişliğinde bize yol gerektiğini soruyor. Şimdi Bizim bize verilen bilgiler bunlar arkadaşlar. Yolun genişliğini ben en başta, yani döngüye girmeden önce oluşturmam lazım ki ben yolun genişliğini döngünün sonunda ne kadar olduğunu öğrenebileyim. Onun haricinde hemen soruya tekrar bir geliyorum. Bu neydi arkadaşlar? Arkadaş sayısı ve çitin yüksekliği. Bakın burada demiş ki arkadaş sayısı 3, çitin genişliği yüksekliği 7. 4 7'den küçük mü? Bunun değeri 1. 5 7'den küçük mü? Bunun değeri 1. 14 7'den büyük olduğu için bunu 2 şerit genişliğinde kabul ediyor. 1, 1 artı 2 bakın çıktı 4. Yani aslında sorumuz bu. İsterseniz gelin bunu yazılıma, koda nasıl aktaracağız? Buna biraz değinelim. Şimdi ben öncelikle döngüden önce şu yolun genişliği ve arkadaş sayısını oluşturmam lazım. Hemen geliyorum buraya. Int arkadaş sayısı virgül çitin yüksekliği. Çitin yüksekliği ve arkadaş sayısını oluşturdum. Bir de bunları tabii ki kullanıcıdan almam lazım. Buraya geliyorum. Arkadaş sayısı virgül pardon büyüktür büyüktür çitin yüksekliği. Bunu aldıktan sonra bir de ne dedim? Yolun genişliğini ben döngüye girmeden önce almam lazım. Int yolun genişliği eşittir 0. Şimdi ben toplama işlemi yapacağım için şimdi bu arkadaşların sayısına bakıp işte çitten küçükse 1, çitten büyükse 2 olarak alacağım için toplama da etkisi elemanımız neydi? 0. O yüzden ben bunu ilk başta 0 değerini atıyorum. Çitin yolun genişliğine 0 değerini atadım. Şimdi arkadaşlar siz diyebilirsiniz ki ya bu arkadaş sayısı, çitin yüksekliği bunlar 1000'i geçmiyor. Değil mi? Biz burada short kullansak daha mantıklı olmaz mı? Olmaz arkadaşlar. Zaten vereceğim bilgilerden bir tanesi bu. Şimdi bizim şöyle hemen şuraya nereye? Şuraya kalemle yazayım. Short veri tipimiz bizim ne kadar veri tutuyordu arkadaşlar? Yaklaşık 32.000 küsürdü değil mi? 32.000. 32.000 civarında bir sayı tutabiliyor. Bizim 1000'den küçük olduğunu nasıl göre biz burada integer'ini short kullanabiliriz. Doğru arkadaşlar, kullanabilirsiniz fakat gözden kaçırdığınız bir nokta var. Short 16 bitlik veri tutuyor. Integer ne kadar veri tutuyor? 32 bitlik veri tutuyor. Şimdi bizim zaten bilgisayarlarımız 32 bit veya 64 bit.
Ben 16 bitlik veri türünü ben burada verirsem, ben burada short kullanırsam benim bilgisayarım ne yapacak? Bu 16 biti önce 32 bite çevirecek. Çünkü kullanabilmesi için işlemcim 32 bit işlemci ile çalıştığı için zaten bunu 16 bitten 32 bite çevirecek. Yani ben burada short kullanmamla integer kullanmam arasında bir fark yok. Hız açısından bir fark yok. O yüzden bilgisayarım zaten 32 bit işlemciye sahip olduğu için benim direkt 32 bitlik bir veri tipi kullanmamda herhangi bir sakınca yok. Bakın bunu bulamazsınız arkadaşlar. Her yerde anlatmazlar. O yüzden buna dikkat çektim. Birisini de bir diğer hususu da döngü içerisinde dikkat çekeceğim. Hadi gelin isterseniz döngümüzde yazmaya başlayalım. For integer i eşittir 1 dersem arkadaşlar 1 ile de başlatabilirim, 0 ile de başlatabilirim. Fark etmez. Ama 0 ile başlatmak istiyorum. I küçüktür. Neyden arkadaşlar? Arkadaş sayısı. Ben döngümü arkadaş sayısı kadar çevirmem lazım. Şimdi arkadaş sayısını 3 girersem bu i 3'ten küçük yazacak, tamam mı? I 0 için 0 için yani şöyle 0 için bir defa dönecek, 1 için bir defa dönecek, 2 defa dönecek. Zaten 3 defa dönecek. Ki zaten biz mesela dizilere falan da geldiğimizde dizinin ilk elemanı 0. elemandır. O yüzden biz int i eşittir 0'a alışmamız lazım. Ben diğer derslerde çoğu zaman 1 kullanıyorum. Kolaylık olsun diye, anlayın diye, ama en doğrusu sıfırdan başlatmak. Şu anki, özellikle şu anki durumda sıfırdan başlatmak çok daha önemli. Devam ediyorum. Vereceğim bilgi de bu değil arkadaşlar. Şimdi ben geldim. Şimdi benden ne istiyor arkadaşlar? Bakın burada arkadaşlarımın boy uzunluklarını. Ben uzunlukları döngü dışında oluşturursam problem çıkacak arkadaşlar. O yüzden benim bunu döngü içerisinde oluşturmam lazım. Neden? Yazdıktan sonra anlatacağım. Şimdi int integer ne demiştik? Boy. Boy diyelim bunlara. Boy. Cin büyüktür büyüktür boy. Şimdi arkadaşlar bakın. <clears throat> Aldım ben boyları. Hemen geliyorum buraya bir if bloğu açacağım ama açmadan önce sizlere bir şey anlatmak istiyorum. Burada gördüğünüz gibi <clears throat> pardon 4, 5, 14. Arkadaş boyunu 3 tane, bak 3 tane farklı değer alıyor.
Integer bir şey midir ki? Dizi midir ki 3 tane farklı değer alabilsin içerisinde? Ben integer'ı şu şekilde oluşturmak istediğim zaman bakın burada 0 verdim değil mi? Virgül koydum 10, virgül koydum 20. Oluşturabiliyor muyum? Hayır, oluşturamam. Peki ben boşluk bırakarak 20, 30, 50 oluşturabiliyor muyum? Hayır, bunu da oluşturamıyorum. Peki nasıl oluyor da ben integer'a döngü içerisinde 3 tane farklı değer atayacağım? Buna geleceğiz. Tekrar geleceğiz. Vereceğim bilgi bu zaten arkadaşlar. Tekrar döneceğim. Öncelikle if bloğumuzu bir tamamlayalım. If boy eğer büyük ise neyden? Çitin yüksekliğinden. Çitin yüksekliğinden büyük ise açtım parantezlerimi. Ne yazıyorum buraya? Yolun genişliği artı eşittir 2. Bu artı eşittir 2 dediğimiz biliyorsunuz arkadaşlar, bahsetmiştik. Yolun genişliği eşittir yolun genişliği artı 2. Aynı şey arkadaşlar bu. Artı eşittir. Yani diyor ki sağdaki değerle soldaki değeri burada topla. Oluşan sonucu da soldaki değişkenin içerisine ata. Aynı şey. O yüzden bu şekilde kullandım. Çok kod kalabalığı olmasın. Şimdi bir de buraya else dedim. Else. Açtım parantezlerimi. Ne diyorum? Yolun genişliği artı eşittir 1. Eğer çitin yüksekliğinden büyük değilse 1 ile topla. Pardon, şurada boşluk bırakmışım. Çitin yüksekliğinden bir büyükse 2. Diğer her türlü sonuç için bir değerini topla. Şimdi ben buraya geliyorum. If else bloklarımın dışında şuraya for döngüsünün dışında arkadaşlar bakın buraya cout küçüktür küçüktür yolun genişliğini yazdırıyorum. Şimdi bir çalıştıralım. Örneğimize bakalım. 3, 7, 4, 5, 14 demiş. Buraya geldim. 3, boşluk 7. Ondan sonra 4, 5, 14 değerlerini girdim. Bakın sonucumuzu 4 olarak verdik. Doğru. Doğru sonucu verdik. Peki hocam biz integer'a nasıl bu döngü içerisinde 4, 5, 14 değerlerini atayabildik? Şimdi arkadaşlar biz integer'a cin ile boy değerini aldığımız zaman biz buraya ne yazdık ekrana az önce? 4, 5, 14 değerlerini yazdık değil mi?
Burada aslında 4, 5, 14'ü aynı zamanda boy değişkeninin içerisine atamıyor. Ne yapıyor biliyor musunuz? Bakın bunu hiçbir yerde bulamazsınız. Çoğu yerde bulamazsınız arkadaşlar. Önce boy değişkenin içerisine 4'ü atıyor. Bakın bu ilk değeri atıyor. 4'ü atıyor. Giriyor buradan sonuca bakıyor. 4 büyük mü? Değil. Yolun genişliğini bir arttırıyor. Çıkıyor. Döngüye tekrardan değeri 1 arttırıyor. Bakın i0 için başladı. i0 için başladı. Integer boy değişkenini oluşturduk. Değişkene biz 4, 5, 14 değerlerini verdik. 4 için dönüyor. Ondan sonra geliyor i'yi 1 arttırıyor. 1 için dönerken artık 4'ü siliyor. Boy değişkenin içerisine 5 atıyor. 5 için bu döngüye giriyor. If blokları çalışıyor. Tekrar değer artımına gidiyor. İşte i2 için çalışıyor. Tekrardan bu sefer boy değişkeni içerisine bu sefer 14'ü atıyor. Yani biz 3, 4, 5, 14 girdiğimiz zaman boy değişkeni içerisinde 4, 5, 14'ü aynı anda atamıyor. Biz bunu döngü içerisinde kullandığımız için teker teker atama işlemlerini yapıyor. Önce 4 değerini atıyor, döngüyü çalıştırıyor. 5 değerini atıyor, döngüyü çalıştırıyor. 14 değerini atıp döngüyü çalıştırıyor. İşlem bu şekilde sağlanıyor. Bak bunu her yerde bulamazsınız arkadaşlar. Bu bilgiyi her yerde göremezsiniz. Şimdi gelin isterseniz geliyorum buraya. İçeren klasörü aç dedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ilk projem CPP burada. Hemen bakıyorum uzantısına. Bunu aldım. İlk projem CPP. Bunu aldım arkadaşlar. Buraya aktardım. Şimdi ben bunu programdan buraya yükleyeceğim. Döngü nerede bu? Java C++ C++ 17 dosya seç. Masaüstü ilk projem CPP. Bakıyorum. Evet, doğru. Aç arkadaşlar ve gönderelim bakalım. Test sonucumuz başarılı mı? Evet arkadaşlar, test sonucumuz başarılı. 77 milisaniyede bu işlemi çözebilmişiz. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle. Sağlıkla kalın.